Merhabalar, Köşe Bucak Sağlık Köşesi'ne hoş geldiniz. Bugün size vitaminler nelerdir, vitamin çeşitleri ve görevlerinden kısaca bahsetmek istiyorum ve vitamin dosyasını açıyoruz. Vitaminler vücuda lazım olan bileşikler olup hayati fonksiyonlarımız için muhakkak gereklidir ve insan vücudunda sentezlenemedikleri için de besinlerle ya da takviyelerle alınmaları zorunludur. Vitaminler olmadan sağlıklı bir yaşamdan söz edemeyiz. Çünkü vücutta birçok faaliyeti başlatan ve sürdüren vitaminlerdir. Gelelim vitamin çeşitlerine. Vitaminler yağda ve suda çözünen olarak ikiye ayrılırlar. Suda çözünen vitaminlerin düzenli olarak vücuda alınması gerekir. Çünkü bu vitaminlerin gerekli olanı tüketildikten sonra geri kalanı boşaltım yoluyla vücuttan atılır. Bu vitaminler hangileri dersek B1, B2, B6, B12, folik asit ve C vitaminleridir. Yağda çözünen vitaminler ise vücutta depolanmaları gerektiği için sürekli alınmaları gerekmez ve vücudumuzun ihtiyacı halinde kürler yapmak yeterli olacaktır. Bunlar hangi vitaminler diyecek olursak A, D, E ve K vitaminleri. Vitaminlerin vücudumuzdaki temel görevlerine de değinecek olursak cilt hastalıklarının giderilmesinden kan hücrelerinin yapımına, metabolizmanın düzenlenmesine, kemik gelişimine kadar vücudun işleyişinde pek çok alanda görevi vardır. Aynı zamanda karbonhidrat ve yağ gibi besin maddelerinden enerji üreten enzimlere de yardımcı olurlar. Her organizmanın vitamin ihtiyacı farklıdır. Vitaminlerin özellikleri de buna bağlı olarak farklılık gösterir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.